Benim adım Agah Beyoğlu. İtiraf ediyorum, köpek öldüren benim. Kainatta bir zerreyim. Ne güzel söylemiş Aşık Daimi. Madem insan dediğin kainatın bir zerresi, o halde insan değişirse koskoca bir kainat değişir değil mi? Ama zor tabii değişmek. Hatta bir şartı var ki onu da söylemiş Daimi. Zerre içinde zerreyim, ben kendimi bilmez miyim? Yani işin sırrı kendini bilmekte. Değişmek istiyorsan eğer, bileceksin kendini. Neyi terk ettiğini bileceksin. Neyi terk ettiğini bileceksin ki neye kavuşmak istediğini bilesin. Yahu, ben yıllardır şair ruhlu adamım, şair ruhlu adamım deyip duruyorum. Bu ne ya? Dur bakalım doğru söylüyor muymuşum? <clears throat>